I don't wanna let go of your love. I don't wanna let go of your touch. 'Cause my sun is rising and setting with you, with you. I don't wanna be left by the side, 'cause I cannot get you off my mind. I will never ever let go of your love. I'm never letting go of your love.
Evet, Majena'yı anlatıyordum. Ee, dün yaşanan bir olayı ama o video çekmek istedi. Neyse, çekelim bakalım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Ben yaklaşık bir on gün önce yine bir araba gördüm. Yine eBay'de, e, Almanya'da. Bir fiyat yazmıyordu. İşte arabanın bilgileri falan yazıyordu. on senedir aynı garajda muhafaza edilen bir araba bu. on senedir hiçbir şekilde muayenesi olmayan, hiç çalışmamış. Şu an kilometresinin bile tam olarak kaç olduğu bilinmeyen, çünkü akü, aküsü olmayan bir araba. İki tane sadece fotoğraf vardı. Ben amcaya yazdım. Dedim ki ben ilgiliyim arabaya fakat e, bu şekilde en fazla bin euro verebilirim. Bu e, Mazda'nın ikinci jenerasyonu. Yani e, N B olarak geçiyor. doksan sekiz model bir araba. Gri renkli, göstereceğim. E, yazdım kendisine on gün önce işte. O da bana dedi, e, ben ona şey dedim. Şu an bin euro verebilirim. Daha fazla resim gö- gösterirseniz eğer e, fiyatımı artırabilirim gibisinden e, söyledim. E, o da e, dün bana bir e-mail attı gece. Yeni fotoğraflar koydum diye bakabilirsin. Şimdi göstereceğim size de. Yeni fotoğraflar koymuş. Dün baktım. Araba güzel gözüküyor fakat yine e, çamurluğunda biraz e, çürümesi var ama çok kötü durumda değil. Şasesi sağlam gözüküyor. Ve on senedir hiç çalışmayan, kuru garajda bekleyen bir araba beni biraz heyecanlandırdı açıkçası. Ve <laughs> ben yine e, bin euroluk bir e, offer yaptım kendisine. Yani teklif verdim. bin euro verebileceğimi söyledim. Çünkü uzun süredir çalışmayan bir araba. İşte birçok şeyinin değiştirilmesi gerekiyor. Zamanlama zincirinin, su pompasının, bujilerinin, buji kablolarının, frenlerin ne durumda bilmiyorum, lastiklerin değişmesi lazım. Vesaire vesaire. Birçok işi var. bin euro yazdım. O da bana bu sabah mail attı az önce. Hatta maili de göstereceğim size. Şu şekilde açayım. Tabii Almanca, Almanca yazışıyoruz. Ben çeviriden yazıyorum kendisine. İngilizce bilmiyor kendisi. Evet, internet evet açıldı.
O da bana bu hafta sonu birisinin arabayı alabileceğini söyledi bin iki yüz euroya. Eğer dedi hafta sonundan önce arabayı alabilirsen senindir dedi. Ben de ne yapacağımı bilmiyorum. Majana'ya durumu anlatırken o da video çekmek istedi. İşte ee, şimdi heyecanlıyız, <laughs> bilmiyorum. Gelin isterseniz size arabayı göstereyim. Yazış, yazıştığım şeyleri göstereyim. Şu şekilde işte burada konuşmaya başladık. İşte bin beş yüz euro veren olduğunu söylemişti daha önce. Bana fotoğraf atacağını söyledi. İşte fotoğraf attı. Dur hatta şuradan açarsak daha iyi olur. Bunlar benim araba baktığım yerler işte. Genelde burada oturup bu şekilde iş kovalıyorum. Şöyle maili açayım. Evet, burada işte yazışmaya başladık. İşte bana durumunu anlatıyor arabanın. İşte bilmiyorum, bin beş yüz euro teklif veren olduğunu söyledi. Ben de bin euro verebileceğimi. Bana dün işte mesaj attı burada. Daha fazla yüklediğini. Ben de ona işte on yıldır çalışmayan yine bin euro verebileceğimi söyledi. O da birisi dedi işte hafta sonu bin iki yüz euro verecek. Eğer dedi e, bir hafta sonundan önce alırsan bin iki yüz euro senin olabilir. Ben de tamam dedim, vereceğimi söyledim. Şu şekilde. Şimdi e, Majana'yı ikna etmeye çalışıyorum işte. E, arabayı alıp almama konusunda. Ve e, ona depozito yollamamız gerektiğini söyledi işte. Araba şu şekilde göstereyim şimdi size. Sadece bu resim ve bu resim vardı. Başka hiçbir resim yoktu arabada. Bunların hepsi daha sonradan eklendi. İşte ön camı gösteriyor burada. Burada tenteyi gösteriyor. Şu, şu şekilde e, yan marşpiyeller. Şöyle herhangi bir çürük yok mesela burada. Bu çok güzel bir şey, ön tekerin orası. Şurada bir korozyon başlamış ufak ama çok çok kötü durumda değil yani. Öteki teker gayet sağlam gözüküyor. Burada ufak bir darbemiz var. Şu şekilde şurada ufak bir yırtık. Şurada böyle ufacık bir onarım olmuş. Bunlar sanırım onarılmış daha önce. Şöyle motorun sağ tarafı. Vidalara falan baktığım zaman herhangi bir işlem yok. Şasede bir çürük olduğunu görmüyorum. Yani motor ya da aksesuarlar her şey olduğu gibi gözüküyor. Fakat dediğim gibi bu benim yaptığım bir kumar arkadaşlar. Yani hiç çalışmayan bir arabadan bahsediyoruz on yıldır. sekiz silindirde Ethem abinin e, tozlu garajdan çıkardığı arabalar gibi bir şey. Belki ona yollayabilirim videoyu. Teybi sökülmüş arabanın. Koltukları falan inanılmaz güzel gözüküyor. Yani hiçbir sıkıntısı yok. Şöyle. Bunlar da bu şekilde. Ve arabamız bu. Yani aşırı heyecanlıyım. Aşırı heyecanlıyım. Bilmiyorum nasıl yapacağız. Tekrar böyle bir şeye kalkışmak beni çok heyecanlandırıyor açıkçası. Ama fiyat olarak bin iki yüz euro depozit yolladık PayPal üzerinden ve her şey şu an bizim elimizde. Sadece bir çekici ayarlamamız lazım. Yaklaşık bin iki yüz kilometre uzaklıkta bir, bir yerde bize. Bizim bulunduğumuz şehre. Biz Polonya'nın Krakow şehrindeyiz.
<laughs> Bir maceraya daha atıldık. Daha elimizde toplayamadığımız bir tane Mazda N A'miz var. Şimdi bir tane Mazda N B'miz oldu. İnşallah N C modeli de nasip olur ve tüm jenerasyonları elimizde bulundururuz. Ama dediğim gibi birçok işi var. Size bütün süreci göstereceğim. E, bulduğum tır e, çekici firmasını kaç paraya getirdiğimi, işlemlerin nasıl olduğunu, e, her şeyi size göstereceğim. Az önce ya, e-mail attığımda arabanın kime ait olduğunu sordum. Onu bile bilmiyordum. Kız kardeşine ait olduğunu söyledi. Uzun zamandır işte ona ait, yani ilk sahibi olduğunu söyledi ve bütün evraklarının tam olduğunu, herhangi bir şeyin eksik olmadığını, yani kayıt işlemleri için gerekli çünkü bunlar. Bakalım tekrar bir e, Mazda'yı hayata döndüreceğiz. Aldığımız fiyat bin iki yüz euro arkadaşlar. Yaklaşık bir iki yüz üç yüz euro da muhtemelen çekiciye vereceğiz. Yani bize, bize yine bin beş yüz euroya mal olacak. Emsalleri bu arabanın üç bin beş yüz dört bin euro bu ayarda. Yalnız bana çok temiz geldi araba ve uzun zamandır kullanılmaması da benim için bir avantaj aslında. Aslında dezavantaj gibi gözükse de bir avantaj. Çünkü çok yorulmamış bir araba olacak. Belki birçok aksamını değiştireceğiz ama en azından uzun süre binebileceğimiz bir araba olabilir. Bakalım. Belki ileride rengini değiştiririz. Belki modifikasyonlar yaparız. Bunu zaman gösterecek. Bakalım. Bugün de pazar günü. Şöyle size dışarıyı göstereyim. Biz Krakow'da yaşıyoruz dediğim gibi. Şöyle kar yağıyor. Evet, ertesi günden merhaba. Şöyle bir şirket bulduk. ClickTrans diye. Şöyle Google'da yedi bin altmış dokuz tane yorumu var. dört nokta dokuz almışlar. Yani çok iyi bir oran. Burada birkaç yere e, teklif istedik. Could you please show the offers? İşte gidecek yeri, gelecek yeri vesaire her şeyi yazdık. Arabanın markasını yazdık vesaire. üç tane teklif aldık. Bir saniye. Evet. üç tane teklif aldık. Go down please. Ee, ilk teklifimiz şuydu. iki bin zloty. İkincisi bin altı yüz zloty ve üçüncüsü bin beş yüz elli zloty ve yarın için. Yani bu çok güzel bir şey. O yüzden muhtemelen bu kişiyi seçeceğiz ve yüzde doksan dokuz şeyi var. Ee, güzel yorumu var. Evet, son e, teklifimiz bu kişiden, Norbert'ten. Bunu kabul edeceğiz. bin beş yüz elli zloty. üç yüz otuz üç yüz yirmi euro falan yapıyor. Şu şekilde kabul ediyoruz. Evet.
Telefon numaramızı gireceğiz ve kapıyı.
Where are you going? <laughs>
Ee, arabayı almaya. Salı günü şeyden aldılar, Almanya'dan aldılar saat üçte. Bugün cuma, saat şu an on bir. Kar yağışıyla birlikte gidiyoruz arabayı almaya, bakalım. Heyecanlıyız biraz. Daha önce de söylediğim gibi üç yüz kırk euro vereceğiz şeye, e, çekiciye. Şimdi çekiciyle saat on birde buluşacağız. Show the time. Şimdi işte buluşma yerine doğru gidiyoruz. Orada bizim kapalı garajımız var. Birinci jenerasyonun durduğu yer. Yani N A'in durduğu yer. Şimdi N B'yi de onun yanına koyacağız inşallah. Bakalım. Gidince tekrar paylaşırız. Evet, arabamız burada. Jantları güzel. Sağlam. Evet, çürüğümüz var. Burada daha önceden tamir görmüş. Body kit var arabada. Burası var mıydı bilmiyorum fotoğraflarda. O tarafı gözükmüyordu. Ama bu şekilde. Gri renkli. Şöyle. Witam, dzień dobry. Evet.
O, myślę, że tak będzie odpowiednio. Proszę dokumenty
Już dobra, dzięki.
od auta, wszystkie. Tam jeszcze tam jest. Move more down before. You brake on the car?
Yeah, yeah. Yeah, that's okay, come on. Yeah, excellent. It's okay. But uh, turn uh, on the right, yes, yes, yes. Yes, like that. Yes. Okay, okay. Yes, like that. Okay, now that. Okay, come on. Come on, come on. It's okay, everything, come on. Okay, okay. It's okay. It's okay. Okay, yes, yes, come on, come on. It's okay. Okay, and we got it. Okay, like that. Come on. Come on. Come on, come on, come on. It's okay. Come on, come on. Yes, yes, yes. It's okay. It's okay. Like that, come on. Gdzie będzie parkowane?
I sekundkę. Tutaj po lewej.
Okay, come on. Tutaj gdzieś tą stronę.
Tak, tak, tak.
Dobra. Come on, come on, come on. It's okay. Yes, yes. Uh, very good. And
Something holding the car.
yeah. It's ten years stop, you know. Yeah.
She can sit, we can push together.
Yes.
To not close, yeah?
I don't think so. Ah, it's gonna be more than
Yes, come on.
something solid.
One more time. Yeah, brake stop. Okay. Come on. Okay, come on. Come on.
Okay. Evet, üç günlük beklemenin ardından araba dediğim gibi on yıldır çalışmadığı için ne aküsü var, ne kontak açılıyor, kaç kilometrede hiçbir şey bilmiyoruz ama geldi. Şimdi karlarını temizleyeceğim. Daha sonra tekrar bakalım. Evet arkadaşlar, arabamızı sonunda buraya bir şekilde ite ite sağ olsun çekici arkadaşın yardımıyla getirdik. M X beşin ikinci jenerasyonu N B olarak geçiyor. İlk jenerasyonumuz zaten var, PopSup. Bu da ikincisi. Bu arabayı sadece bin iki yüz euroya aldık. Tentesi çok iyi durumda gözüküyor. Büyük bir kumar oynadık bu arabayı alarak. Çünkü uzun süredir çalışmıyor. Nedir ne değildir hiçbir şekilde bilmiyoruz. Şöyle hatlarını da size göstereyim. Evet ama aldık. Almanya'dan aldık. Çekiciyle getirdik. Şurada bir başlangıç var. Şurada da bir başlangıç var. Bunlara el atacağız tabii ki. İçini de göstereyim size. Tabii aküsü yok. Herhangi bir ışığımız yok. Nardi'nin direksiyonu var orijinal. Evet böyle. Koltukları falan gayet iyi durumda. Evet, bayağı heyecanlıyız aslında. Yani bu arabaya da sahip olmuş olduk. Umarım üçüncü ve dördüncü jenerasyona da <laughs> sahip oluruz ileride. Bunda Marşpiyel'in orada ek bir modifikasyon yapmışlar. Bir de tamponda var. Altta gerçekten güzel gözüküyor. Ufak tefek biz de oynayacağız işte arabayla. Önce birkaç problemi var, onları çözeceğiz. İşte bütün sıvıların değişmesi lazım. Filtrelerin değişmesi lazım. Zamanlama zincirinin, su pompasının hepsini bir değiştirip bir bakmak lazım. Şimdi birazdan akü koyacağım arabaya. Kilometresini falan bir öğrenelim çünkü hiçbir bilgim yok. yüz seksen bin civarında demişti aldığımız kişi, fakat takınca göreceğiz kaç binde olduğunu. Şunlar normalde sarı fakat beyaza çevirmiş. Araba güzel gözüküyor dıştan. Yani şu arabayı bin iki yüz euroya almak, yani siz söyleyin yorumlarda lütfen belirtin yani. bin iki yüz euroya böyle bir araba alıyorsunuz. Yani Avrupa'da yaşamanın sanırım en iyi yanlarından bir tanesi bu. Yani şu araba sanıyorum Türkiye'de iki yüz bin lira vardır yani.
Çok güzel gözüküyor. Şu farın bir tanesi soluk, bir tanesi soluk değil. Podyelere falan baktığımda herhangi bir kazası yok. Fakat şöyle size de göstereyim hatta. Belki oradaki o tampondaki hafif sürtmeden dolayı lambaya geldi. Çünkü her yeri, şuralar falan hiç açılmamış vidaları. Bir kazası yok. Yani benim anladığım kadarıyla tabii ki alttan da bakmak lazım. Daha burayı açmışken size şöyle göstereyim. Gözüküyor mu bilmiyorum. Evet, güzel gözüküyor. Bu da bir altı atmosferik yüz on beygir bir araba. Yani şu darbeden sonra diyorum acaba buradaki şeyi değiştirdiler mi? Tabii ki emin değilim. Şu şekilde ufak tefek çürüklerimiz var. Buradaki vidaların hiçbiriyle oynanmamış. Herhangi bir sıkıntı yok. Kaputla da aynı şekilde. Şöyle. Gayet güzel. Evet, şimdi bunun kardeşini alacağız birazdan yanına. Evet. <laughs> Bunun da plakalarını koyacağım şimdi yanımda, plakaları. Evet. N A ile başladığımız bu yola N B ile de devam ediyoruz. Abi kardeş yan yanalar. Allah isteyen herkese daha iyilerini nasip etsin inşallah. Şimdi ben bunları toplamakla meşgul olacağım. Jantlarımız fena değil. Tabii kirliler. Orta bijonu yok. Bunun, bunun jantları çok iyi değildi. Şunda var tabii. <laughs> Markası çok bilindik bir marka değil sanırım. Viper by Real. İlk defa duyuyorum. Aşınmış tabii. Düzelir. Zamanla her şey olur. Şöyle bir bagaj şeyimiz var. Eneğimiz burada. Yalnız kalmasın diye abisini de aldık. bin iki yüz euro. Kanalımı yeni izleyenler için bin iki yüz euroya Almanya'dan aldık. on senedir hiç çalışmıyor. İlk sahibinden. N A, e, Hollanda'dan aldık. Üçüncü sahibinden on senedir sahibiydi. Bu şekilde bir altı atmosferik, bir altı atmosferik, yüz on altı beygir, yüz on beygir, dokuz yüz altmış kilo sanırım. This is, e, bu, e, bin, bin kilo, e, civarı. Evet, şimdi bunları inşallah toplayacağız. Garajda bekleyecekler. Daha fazla araba videoları olacak kanalda. Bunların yağını, suyunu değiştirirken de, zamanlama zincirini değiştirirken de videolarını koyacağım.
Takipte kalın. Kanalı beğenip abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Yavaş yavaş büyümeye ihtiyacımız var. Araba, karavan, motosiklet, her şeyi göreceksiniz. Seyahat, günlük vloglar. Birçok şeyi yapacağız inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.